Adeta bir James Bond gibi hissediyorum kendimi. Aynen abi. Of of. Bu arada gözlükten ben de aşırı mutlu değilim. Sadece hiçbir şey söylemeden tepkilerini merak ettiğim için takacağım. Ya çünkü böyle bir gözlük almışım yani. Neden takmayayım ki? Nilüfer ablayla Ayşe'yi alacağım. Hüseyin geliyor. Kahve içmeye gideceğiz. Özce'de böyle butik bazı kafeler var. Çok farkında olmadığımız ama tasarımı ve kahveleri daha güzel olan kafeler var. Onlardan birkaçını, birkaçını mı? Onlardan bir tanesini görmeyi, görmeyi, işte tatmayı, tecrübe etmeyi. Neyse. Hoş geldiniz.
Nereye gidiyoruz?
Hüseyin Bey'i almaya gidiyoruz. Hoş geldin abla.
Ondan sonra ben
Hoş bulduk. Metroya gitmiyor muyuz?
Metro gidiyorum, evet.
Ha, tamam. Uzattığın gibi geldi yolu da.
Ya şoförün de artık sürüşüne karışmayın.
Şoför, şoför demeseydik sürücü.
Çıldıracağım ya.
Sürücü adayı.
Ben sizin şoförünüzüm artık.
Sürücü, sürücü, sürücü bey.
Peki. Merhaba arkadaşlar.
Bunu hep araba bindiğimizde buradan gitseydin ya. Burada bir karışma.
Çünkü yolları ben biliyorum.
Ha sen biliyorsun, sen yaptın bu yolları.
Ben yapmadım ama ben çok gidip geldim.
Ya yürü git abla o zaman.
Çok bilen mi, çok gezen mi?
Abla in o zaman. Gideceğin yere kadar bırakalım, gel yakışıklı. Açmamışım ama kapıyı. <laughs> Nereye yavrum?
Hoş geldiniz.
Nereye istersen.
Ne kadar paran? Paran mı?
<laughs> Param var mı param?
<laughs> Paran var mı?
Gençliğim var.
Saçımı taramayı unuttum ya. Tarak olsaydı keşke.
Var galiba.
Var mı? <laughs> Abi bu ne? dört beş kilometre bununla yürümüş ve fark etmemiş. <laughs> Arka cebinde miydi böyle?
Aynen.
<laughs> Herkes, herkes bakıp bakıp gösteriyordur kesin parmağıyla.
Sen sırma saçlarını mı taradın onunla? Vay be.
Nasıl devirdin abla bunu ya?
Gösteriyorum bak.
Devir.
Bak, benden alakası
Ya, bak.
Abla.
yok. Yer sallanıyor.
Üstünde kalp vardı. Hiçbir şey kalmadı.
Abla gitti ya.
Kalmadı.
Şunun haline bakar mısın?
Hakikaten bütün ekmek var.
Bak hareket edince bile oluyor. Ne yapabilirim?
Aşk hayatımdan beklediğim gerçekte olan.
Allah.
<laughs> Saat bir eve geldik. Bir olsa ne olur hemen saat? On...
on iki.
Tamam bir dedim.
Niye kandırıyorsun?
Bilecekler mi?
on iki.
Ya sen göstermesen anlamayacaklar. Çiğ köftemizi göstersen ne olurdu? Hani saati göstermek yerine çiğ köfte aldık. Bir de kart şeyini almış. Sanki asacağım dolabıma onu ben.
Atmayacağım.
Yok.
Az.
<laughs> Mıknatıslı şeyini almış. Islak mendil aldın mı? Isla almadın değil mi? Ma- magnet almış ıslak mendil almak yerine.
Huysuz koca karı.
Magnete sileriz elimizi ağzımızı.
Bir şey söylüyorum.
Heh.
Huysuz koca karılar gibi.
E, huysuzum.
Hı.
Ve koca karıyım. <laughs> Orada benim insan <laughs> gidiyorsun. Hep bunu yapıyorsun ya. Adamın nevri dönüyor arkadan girince eve. Güneş olduğunu bilsem güneş gözlüğü takardım.
Saat üç buçuk falan galiba. Yine saatlik netlik yok bende. <laughs> dört olmuş. E, hep gitmek istediğimiz bir yer vardı. Bu ne bileyim incik cincik bir şeyler satan. Buralara yakın. Bir oraya gideceğiz. Sonrasını düşünmedik. Sonrasını düşünen yarın olmaz. Öyle bir şey değildi bu ama.
Son düşen kahramanlar.
Ha öyle bir şey, tamam. Evet. Kaç dakikalık yolumuz var?
Dört.
Dört mü?
Ha.
Ama yürüseydik.
Dört dakikalık yol.
<laughs>
Yürüyelim mi?
Ama hayatımız... Ben hayattan yürümek terimini çıkardım bu saatten sonra.
Şu arka sokakta bir yerde yani.
<laughs> Muhtemelen bir de arabayla dört dakikadır. Yani iki dakikaya falan yürü, yürüyeceğiz belki de. Ama tabii bundan sonra nereye gideceğimize göre değişeceği için araba yanımızda olsun. Arabayı sırtımıza alıp gitsek daha kolay varacağız muhtemelen <laughs> gideceğimiz yere. Harita sende.
Sola döneceğiz. Yok, sağa döneceğiz. <laughs> Sağ. Yok.
Hiç güven vermedin bana ya.
Oğlum ne bu ya? Ha, sola döneceğiz.
Sola. <laughs> Sanki bir pazar günüymüş gibi eşofmanımla çıktım evden. Yakın zamanda Kocaeli'ne gideceğim. Yarın veya ondan sonraki gün. Halletmem gereken bazı işler var. Kocaeli'ni seviyorum ya. yedi senem geçmiş abi. Nasıl sevmeyeyim zaten Kocaeli'ni?
Ha, Kocaeli sana bayılıyor.
Bayılıyor. Ne oluyor lan? Hata verdi araba.
Ne öttü?
Şey, bilmiyorum, hata verdi. Park... <laughs> Aracı park alıp araçtan çıkınız yazıyor. Nasıl çıkayım oğlum, hareket halindeyim. Geri sayım başlamış değil mi? üç, iki, bir diye <laughs> patlıyor bizi burada.
Geldik. Dur lan. Lan devam et ya.
Geldik dedin. Ha. <laughs>
<laughs> Şaka da yapalım.
Şaka da yapmıyor bir şey.
Ya ne ötüyor ya?
Anahtarı kontak açık.
Allah'ım yarabbim ya.
Kontağı kapatmamışız.
No, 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 no. <laughs>
Ben biliyordum böyle olacağını işte. Bir saat önce iki yüz elli liralık alışveriş yapacaksın deseler ya zevkler oradan derdim.
<laughs> Sonra rahat rahat otururken
Instagram'dan burayı buldun. Bizi buraya çektin. Sen ortak falan mısın buraya?
ben hiçbir şey demedim. Sen dedin ki hadi oraya gidelim dedim.
Bunun içinde o kadar gereksiz şey aldım ki. Bir tane vintage çanta aldım arkadaşlar. Böyle boydan asmalı. Bir tane bu aldığımız hediye mi? Kahve paketine koymuş. <laughs>
Lan bu ne lan?
Nilüfer ablaya aldık bunu. Onu zaten hediye verirken gösteririz. Bu kalsın.
Buna kahve sanar ha. Ama şıkmış.
Harbiden he. Kahve sandık. Çok güzel yapmışlar. Aa, gözlüğümün kılıfı da var.
Ana.
Bir adet gözlük aldım. Gözlüğü hemen takayım size. Sanki hiç gözlüğüm yokmuş gibi. Ne oldu? Ambulans geldi.
Abi, abi tam iki parça bir şey aldık ya.
Arkada da polis geldi ve biz buraya sıkıştık.
Ağlıyor mu?
Arabanın anahtarı nerede Hüseyin?
Çıkalım çıkalım yürü. Arkadaşlar biz şu an boku yiyoruz.
Bakar mısınız? Biz çıkacağız ama ambulansı acil değilse alabilir miyiz acaba? Acilse bekleriz de. Ha, biri var mıydı orada?
Yürü yürü.
<laughs> Allah al çabuk oğlum çıkalım gidelim buradan.
Yürü.
Başımıza bela alacağız.
Bu ne ya? Bezi de var.
Bezi de var parasını.
Le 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 le.
Eyvallah ambulans. Beklese miydik belki bir şey görürdük lan.
Lan ne göreceksin, yürü ya.
Belamı. Böyle bir gözlük aldım. Sanki ya buna benzer bir gözlüğüm var. Burada bir yerde mi? Yok, evde. Ama bu da güzel yani, küçük şeyleri, halkaları. O yüzden hoşuma gitti. Oğlum bir duralım da bir göstereyim aldıklarımı ya. Heyecanlı heyecanlı anlatıyorum. Ha, bir tane bu gözlüğü aldım. İçinden işte kılıfı, bezi nerede? Bez de çıktı. Bu da arkadaşlar neyse fiyatını söylemeyeyim de kaliteli sansın.
Güzelmiş ama.
<laughs> Sonra bir adet Venüs çorabı, ya şey Venüs ne ya lan? Ee, işte gezegenler çorabı aldım uzun. Bunun fiyatı yirmi beş lira. Bu Hüseyin'in aldığı Daffy Duck'lı çorap. Daffy Duck <laughs> deseni var arkasında. Bilek, bilek çorap. Bu da benim aldığım Bugs Bunny'li çorap. Bu da bilek çorap. Bir de çantama Jüpiter rozeti aldım. Hepsine iki yüz elli lira ödedik. Yani adam bizden çıktıktan sonra muhtemelen ooo enayiler deyip böyle kutlama falan.
Aa, bir aylık satışımı yaptım. <laughs>
Para harcamak çok kolay ya. Kazanmak zor.
Evet. Bizim yerimize bizi kazansa biz harcasak.
Benim bir sugar mommy bulmam lazım. <laughs>
Abi burada da solaryum varmış. Sugar daddy de o, mami.
Daddy, mommy, grandpa, <laughs> sugar grandmommy, <laughs> sugar step grandma, pama.
<laughs> Hepsi olur. Sugar olsun önemli değil gerisi.
<laughs> Ya of, neyse. Canımızı sıkmıyoruz. Ne yapıyoruz? Daha fazla para harcıyoruz. Oley!
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness.
Ben bugün yaşanmamış saymak istiyorum ya.
Bu saatte nasıl dolu olabiliyor ya?
Kaldırayım mı bir tanesini?
Bugün bir tuhaflık var ya.
Ne zaman kalkacaksın diye sorayım mı?
Yok ya.
Ok.
Aç bakalım, aç.
Açayım. Ya önce insan bir tahminimi falan sorar. Çorap. Yok bak.
Aa, ne kadar güzel oldu.
Beyazlarım görünmüyor değil mi?
Yok yok.
Peki.
Rengi çok güzel.
Çok güzel.
Evet. Güle güle kullan.
Ben de daha öyle bir güzel göründü.
Evet.
Göründü.
<laughs> Sen hep güzelsin abla.
Anlıyorsunuz değil mi? Göründü.
Ne yaptın yemek bize?
Çok teşekkür ediyorum. Ee, tavuklu mantarımız var, makarnamız var.
Oo. Oy.
İşte patlıcan salatamız var, turşumuz. Allah ne verdiyse artık.
Niye böyle güzel bir sofra bugün?
Bu saatte.
Özel bir gün mü?
Yo, siz geleceksiniz diye.
Normalde ben bugün yola çıkacaktım. Şu an yolda olmalıydım. Kocaeli'ne gidiyordum. Ama e, bir iki gün daha ertelemeye karar verdim. Çünkü aşırı yağmur yağıyor. Ben bu arabayı yağmurlu havada sürmek istemiyorum. Saat sabahın beşi. N B A Rising Star izliyorum. Sadece gerçi bunu ilk kez yapmıyorum. N B A maçlarında gece üçte kalktıklarım da oluyordu. Ama şimdi... Neyse ya. Ne açıklıyorum ki yani? Ne açıklıyorum?